Burada mı öğrendin?
Evet.
Nasıl, zor mu?
Hiç, çok kolay.
Nasıl yaptın?
İlk yüz yirmi beş gram tereyağı koyduk. Sonra şeker ve sıvı, sıvı yağ koyduk. Sonra yumurta kırdık. O kadar hatırlıyorum.
Tekstil atölyesinde biçki dikiş öğrenen çocuklar rengarenk atölyede ebru ve hat sanatları, çamur evde de seramik çalışması yapıyorlar.
Hayaller Atölyesi, burada gelip hani bize slaytlar sunuyorlar. Biz de onları izleyip hayal kuruyoruz ve bunlarla ilgili kompozisyonlar yazıyoruz.
Hayaller kuruyoruz ve gerçekten gerçekmiş gibi oluyor bazen. Gayet olumlu bir yer, ortam da çok güzel bence.
Düşünce becerileri, üç boyutlu eğitim, drama atölyeleri çocukların zihin gelişimini zenginleştiriyor. Lego atölyesinde de teknoloji dünyasını tanıyorlar.
Ee, uzaktan kumandanın e, beynini lehimliyoruz şu an.
Kablo irtibatıyla bilgisayara bağlandı robot. Ee, bilgisayar